Zombie Apocalypse.
Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. 27 Aralık Pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Yine dar ve kısıtlı bir bülten var. O yüzden mutlaka temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Her zamanki gibi misilleri lütfen ufak tutalım. Bu dar bültenden sizlere ben 5 maç önereceğim ve ilerleyen dakikalarda sürpriz bir de konuğumuz olacak. Sürpriz değil de söyleyeyim hadi. Yani sevgili Atilla Arda Bora Atistics TV'den yine birçoğunuzun tanıdığı konuk olacak bizlere. Ben de ona geçenlerde konuk olmuştum biliyorsunuz, sizlere söylemiştim. İnşallah o da benden farklı sanırım iki maç verecek. O da yüksek oranlı denemelerde yapabilirsiniz. Ben de hem ideal tercihlerimi hem yüksek oranlı tercihlerimi sizlere aktaracağım. Hemen ilk maçımıza geçelim. 13.30'da Gaziantep Alanyaspor'u konuk edecek. Ligin flash takımlarından Gaziantep arka arkaya galibiyetlere devam ediyor. Başakşehir ve Fenerbahçe'den sonra Kasımpaşa'yı da gol yemeden yendi. Alanyaspor'da da düşüş devam ediyor diyelim. Denizli'ye yendi. Yeni Malatya'ya diş geçiremedi. 1-1 berabere kaldı. Ayrıca orada Bakasetas'ı da kaybetti. Cezalı durumda şu anda Bakasetas görünüyor ama tabii bu maçta bir de gündüz maçı olduğunu da mutlaka söyleyelim. 13.30'da yani gündüz maçlarında daha çok sorunlar çıkıyor biliyorsunuz. Ayrıca bu maçların dışında iddaabilir.com web sitemizden de yine bazı burada olmayan ve uygulamada olmayan maçların istatistiksel verilere göre tercihlerini vereceğim. Onu da tekrar hatırlatmış olayım. Tabii ki uygulamamızda da yine tanıtım videomuzu izleyip iOS'cuysanız Google Play'den, yine iOS'cuysanız Apple Store'dan, Android'cuysanız yine Google Play'den indirebilirsiniz. Diyelim, orada da kuponlar şeklinde sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ki her gün tutmuyor, her gün kazandıramıyoruz. Onu da söyleyelim. Orası sadece sizlere kupon fikrimizi söylediğimiz yer. Gaziantep burada da Alanyaspor'a bir sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. Ben maçın her ne kadar gündüz maçı da olsa oynamış oldukları futboldan dolayı ve Alanya'nın artık galibiyete ihtiyacı olduğundan dolayı Bakasetas yoksa bile hani yine ileride yine Babacar ve Barreiro ile birlikte yine ileride Davidson olacak, Efecan Karaca olacak mesela. Bunlardan dolayı Antep'e karşı onlar da gol bulacaklardır. Yani maçla ilgili gollü bir beklentim var benim. İsteyen karşılıklı gol var da deneyebilir. Onu söyleyelim. Ama 2.5 üstte de gideceğini düşünüyorum. Ben 2-1-2-2 gibi bir maç bekliyorum. İsteyen bu tercihleri yapabilir ama bu maçta da ben Gaziantep'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. İsteyen benim gibi düşünen kafasına yatan 1-0 çifte şansı da değerlendirebilir. Bu form durumlarına baktığımızda ve Bakasetas'sız biraz daha zorlanacaklarını düşündüğüm için dediğim gibi 2-1-2-2 ayarında bir maç bekliyorum. İsteyen 1-0 çifte şans, isteyen 2.5 üst deneyebilir. Karşılıklı gollerle üste gidebilecek bir 2-1-2-2 civarında bir maç bekliyorum. Benim düşüncem bu şekilde. İkinci maçımıza geçelim. Malatya, Yeni Malatya kendi evinde Erzurumspor'u ağırlayacak. Tabii geçen bültenimizde söylemiştik. Erzurum Hikmet Karaman'la anlaşacak gibi ama son anda bir pürüz çıkmış. Anlaşamamışlar. Tabii arkasından Mesut Bakkal'la anlaştıkları haberi geldi. Erzurumspor'da tabii yeni hoca etkisi bir anda olmayacaktır diye düşünüyorum ama yine de ilk maçta yeni hocasıyla beraber yine bir çıkış yakalamak isteyeceklerdir. Onlar da en son Denizli'ye karşı Kaybetmişlerdi hafta arasında. Yeni Malatya'da Alanya karşısında yine çıkışını sürdürdü. Yeni Malatya'nın oyunu gayet güzel biliyorsunuz. İleride yine güzel işler yapabiliyorlar hücumda, özellikle Adem Büyük, yani attığı gollerle, penaltı golleriyle olsun, normal golleriyle olsun gol krallığında iddialı konuma geldi. Yine ileride Tete'yle birlikte ve Umut Bulut'un baskılı oyunuyla birlikte ileri uçta çok etkili oluyorlar. Burada kendi evlerinde her ne kadar galibiyete yakın olsalar da dediğim gibi Erzurum'un da yeni hoca etkisiyle birlikte burada belki gollere etki etme, bir eşlik etme şansı olabilir diye, bir de yüksek oranlı dediğim gibi biraz mislileri bazı küçük tutalım ama oranlarda biraz yüksek orana gidelim diye her zaman söylüyorum. Zaten bizim söylediğimiz tercihlere 2.5 üst diyorsak 1.5 üst alarak hani sağlamcılar onlar kendileri ayarlıyorlar veya maç sonu 1 diyorsak 1-0 çifte şansa giderek düşük oranlılara yetiyor onlar. Burada yine her ne kadar Malatyaspor'un kazanacağını düşünsem de belki bir sürpriz çıkar. Yine 2-1 2-2 ayarında bir maç bitebilir diye yüksek orandan 2.5 üste gittim ben. 1.62 oranı var. Yine kafanıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Üçüncü maçımız Denizlispor Ankaragücü mücadelesi. Bunlar da ligin alt sırasını ilgilendiren ve direkt hedef maçı olarak gördükleri bir maç. Yalçın Koşukavak'tan sonra biliyorsunuz Denizlispor çıkışa geçti. Alanya'yı yendi ve arkasından Erzurum'u da yendi. Ankaragücü de Beşiktaş karşısında birçok pozisyon yarattı. Gerek beceriksizlik gerek şanssızlık diyelim. Yararlanamadı. Hele bir karşı karşıya pozisyon var ki topu sürerken topla beraber avuta çıktı biliyorsunuz. Beşiktaş karşısında da kaybetti. İleride bu beceriksizliklerini biraz giderebilirlerse belki çıkışa geçebilirler ama Denizlispor da moralli, kendi evinde yine yenmek isteyecektir. Direkt birbirlerinin kalibresine yakın ve biraz da temkinli olacaklardır. En azından yenilmemek isteyeceklerdir diye düşündüğüm için ben temkinli bir maç bekliyorum. O yüzden İdeal tercihim 3.5 alt olacak. 1.25 oranı var. Yani ideal olanı bu, oran düşük ama yapacak bir şey yok. Maçın 1-0, 1-1 ayarında ya da 2-1 ayarında kalacağını düşünüyorum ama yüksek oranlı ne yapabiliriz? Hani Ankaragücü'nün de kaybedeceği bir şey yok. Zaten her maç oynadığı oyunu izleyenler biliyorlardır. O yüzden golü yese bile yine hücumu devam edecektir, arttıracaktır ve gol bulabilir Denizli'ye karşı diye düşünüyorum. Denizli'nin sonuçta o aman aman bir defansı yok. O yüzden yüksek orandan 1.65 gibi yüksek orandan karşılıklı gol var da deneyebilirsiniz. Hani bir ideal kupon, bir yüksek oranlı sürpriz kupon yaparsanız onu da alternatifte deneyebilirsiniz. Dördüncü maçım Genk Waasland Beveren mücadelesi Belçika Ligi'nde. Genk formunu arttırmıştı biliyorsunuz, birçok maçına değindik ve 2.5 üstümüzü de çok rahat 4-5 maçtır getiriyorlar. Sadece Anderlecht maçında zaten biz girmemiştik. Bir cuma maçıydı bu arada, biz cuma ve salı günleri video çekemiyoruz. Her videoda hatırlatıyorum iş yoğunluğumuzdan dolayı. Hele şimdi önümüzdeki hafta perşembeden itibaren yasaklar olacak 4 gün boyunca biliyorsunuz yılbaşında. O zaman da videolar gelir mi gelmez mi, nasıl gelir, evden mi bağlanır? Mesela Derman'la çektiğimiz bir video var. Şuradan kartlardan mutlaka izleyin. Süper Lig haftanın ardından evlerden bağlanarak farklı bir teknolojiyle yaptık. Yine o şekilde de videolar gelebilir. Yine Derman'la yine o şekilde videolar gelecek. O videolarımızı da izleyip yorum ve beğenilerinizle bizlere destek olursanız sevinirim. Yine dediğim gibi hafta sonu için de o 4 günlük Yasakların olduğu dönemde de yine bir şekilde sizlere video ulaştırmaya çalışacağız. Tabii ailemizin üyeleri, artık bir aile gibi olduk biliyorsunuz. Kemik tayfamızın gönderdiği beğeniler, like'lar ve yorumlar olursa biz de talep olduğunu görüp o şekilde şartları zorlamaya çalışacağız. Yine Genk maçına döndüğümüz zaman Waasland Beveren ligin vasat takımlarından alt sıralarda bir takım. Hani son iki maçında da zaten 3-0 3-0 hem Gent'e hem Antwerp'e yenildi. Ondan önce bir 3 maçlık bir çıkışı vardı ama bir düşüş söz konusu. Baktığımızda defanslarında iki önemli eksik. Biri cezalı, biri sakat görünüyor. Yani Genk'in rahat bir kazanabileceği bir maç gibi görüyorum ben ama 1.20 gibi oran var. O yüzden oranı yükseltmek için 1 ve 1.5 üst şeklinde öneriyorum. Bunun oranı 1.30 ideal tercihçiler için. Oranı biraz daha arttırıp yüksek orandan ne yapabiliriz diyorsanız 1 ve 2.5 üst yapabilirsiniz. Onun oranı da 1.50 ama dediğim gibi benim ilk önerim 1 ve 1.5 üst şeklinde. Yine son maçımıza gelelim. 5. maçımız Başakşehir Kasımpaşa mücadelesi. Bundan sonra Arda'yı alacağım hemen attığımıza. Bazı maçlara değinmedim. Yani ya tehlikeli görüyorumdur ya bu tehlikeye rağmen oran riski karşılamıyordur filan falan. Ama Arda'nın maçları benden farklı olacak büyük ihtimalle. Öncesinde konuşmadık ama Başakşehir Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Başakşehir'in de artık bir çıkışa ihtiyacı var. Onlar da uzun zamandır galibiyeti unuttular. Yani Türkiye Kupası'nda Turgutlu karşısında aldıkları galibiyet hariç Fenerbahçe maçında da hakları yendi. Bu arada Rafael'in kartı da iptal oldu. Onu söyleyeyim, hani yanlış kişiye kart göstermişti ya Skrtel'in faulünde Rafael'e sarı kart, sonra itirazdan ikinci sarı, bu iptal edildi bu kart. Hatalı olduğundan dolayı. Biraz da hakemlere zaten Türkiye Ligi'nde hep konuşuyoruz. Bir hafta Fenerbahçe'nin hakkı yeniyor. Bir sonraki hafta biraz pansuman yapar gibi lehine kararlar veriyorlar. Bir sonraki hafta Fenerbahçe'yi doğuruyorlarsa mesela hakkını yiyorlarsa ki yiyorlar. Sonraki hafta böyle gibi lig böyle gidiyor. Hakemler böyle götürüyor yani. Galatasaray'ın hakkını yiyorlar. Bir sonraki hafta pansuman yapıyorlar. Yani Beşiktaş keza Trabzon her takıma böyle yapıyorlar yani. Hep Kasımpaşa'nın da geçen hafta hakkının yendiğini düşünürsek bu maçta hani kollarlar demiyorum da biraz daha müsamaha gösterebilirler, ev sahibinden yana takdir haklarını kullanabilirler. Kasımpaşa'da Gaziantep karşısında golünü atamadı. Biraz sorunlar yaşadı. Tabii kalecinin de etkisi vardı. Yeni Malatya'ya da kaybetmişti. Onlar da bu maçı çıkış maçı olarak göreceklerdir. Yine hücumda oldukça etkili olmaya çalışacaklardır. İrfan Can Kahveci cezalı Başakşehir'de biliyorsunuz. Yine eskiden oynadıkları maçlar gibi bol gollü bir mücadele sonunda Başakşehir'in 2-1 3-1 gibi kazanmasını düşünüyorum. İsteyenler 2.5 üst deneyebilirler. Bol gollü bir maç bekliyorum. Dediğim gibi maçın kazananı da Başakşehir olacaktır. Sürpriz beklemiyorum ben ama bunu taraf bahsi soranlara söylüyorum. Yoksa benim tercihim 2.5 üst olacaktır. Benim 5 maçım bunlar. Bunların içine kafanıza yatanlardan 2 ya da 3 maç alıp kuponlaştırabilirsiniz. Bir de sevgili Arda'ya bağlanalım bakalım. O bize neler tavsiye edecek. Evet sevgili dostlar, hattımızda sevgili Atilla Arda Bora var. Atistics TV'den yine dediğim gibi birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler de şimdi öğrenir. YouTube'da bizle beraber en eskilerden biri diyebiliriz kendisine. Diyemeyiz, öyleyiz yani. En eski ve en büyük kanallardan ikisiyiz. Sevgili Atilla Arda Bora'yla da yine geçmişte çok yayınlarımız oldu. Yine görüşüyoruz ama yayın yapmaya pek fırsat bulamıyorduk. Yine benim ona, onun bana konuk olduğu videolar zaman zaman olacak böyle. Hoş geldin diyelim sevgili Arda, hoş geldin yayınımıza, şeref verdin.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Tüm izleyenlere de sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederiz. Dün akşam da yine haftanın ardından programımıza katılmıştı. Şurada karttan izleyebilirsiniz sevgili Derman'la birlikte. Arda da oradan canlı yayınımıza eşlik etti. Oldukça güzel, bol sohbetli ve hakemlerimizi, Türk futbolunu konuştuğumuz güzel bir yayın yaptık. Arda da bize şeref verdi. Yine o yayınımıza da katıldı. O videomuzu da şuradan izleyebilirsiniz.
Estağfurullah.
Kardeşim nasılsın görüşmeyeli? Nasıl maçlar, nasıl sence? Ligler, maçlar nasıl gidiyor?
Vallahi Şükrü abi iyiyiz, bir problem yok tabii de. Cuma günü biliyorsun programları siz de çekiyorsunuz, yoğunluğumuz var.
Evet.
Yani sabahtan beri maç notları, işte kendi programlarımı çektim falan, bildiğin diyafram patladı yani. Az önce sana da söyledim.
Evet. Zor tabii. Evet. Arka arkaya program çekmek.
Çok da aynen öyle. İşte işler de vardı biraz.
Evet.
Akşam şu anda işte artık 8'e yaklaşıyor çektiğimiz saat itibariyle.
Evet.
Bayağı bir yorgunluk var. Tabii sana da pazar günü katılacağımızı söylemiştik. Umarım şans getirir arkadaşlarımıza. Gayet yüksek oranlı ve tabii ideallerini de yine tahmin edeceğim iki tane karşı.
Aynen, ben de öyle yaptım. Verdiğim maçların hem ideal oranlarını verdim. İdeal olanı şudur ama yüksek orandan da şunu deneyebilirsiniz diye ekstra tercihler vermeye çalıştım. Senin burada vereceğin maçlar dışında yine kanalına gidip izleyebilirsiniz. Onun da pazar videosunu, ekstra maçlarına bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Benden gittiğinizi yazıp da yorumlara da yine selam yazarsanız ve like'larınızla bizi desteklediğiniz gibi Arda'yı da desteklerseniz seviniriz. Hemen maçına geçelim kardeşim. Hangi maçlara değineceksin?
Şöyle Şükrü abi, West Ham maçı var. West Ham'la Brighton'ın maçı var. Premier Lig'den seçtiğim bir mücadele. Yüksek oranlı diye aslında gittim bu karşılaşmaya.
Evet. Ben hiç bilmiyorum.
Şimdi aslında bakıldığında West Ham'ın kadro yapısı itibariyle Brighton'ı yenmesini beklerim ben. Ama Brighton'da öyle bir durum var ki, yani biliyorsun Premier Lig'de öyle çok kötü giden takımlar sürekli olarak kötü gitmiyor. Bu sene sadece bir örnek olarak söyleyebileceğimiz Sheffield United var takım olarak baktığında.
Tabii.
Çok kötü devam ediyorlar ama onlar da toparlanacaklardır. Mesela belki bu hafta Everton'da bir maçları var. O maçta belki bir sürpriz bir şey çıkabilir. Çünkü sen de bahsetmişsindir bilmiyorum programlarında, bir Boxing Day olayı da var İngiltere'de, Birleşik Krallık.
Ha, aynen. Cumartesi videomuzda bahsetmiştim ben de aynen.
Aynen öyle. Yani Birleşik Krallık'ta bu tabii daha çok böyle eventler şeklinde, etkinlikler şeklinde, hediye olayları falan, işte dışarıda karnavallar oluyor vesaire. Diğer şeylerde de var. Avrupa ülkelerinde de var tabii ki bu. İşte Hristiyan olan ülkelerde de var ama Boxing Day gibi değil. Başka şeyleri var onların. Yani bu Birleşik Krallık'ta bu tarz maçlara şov ruhuyla bakıldığından dolayı futbolcular daha farklı oynayabiliyorlar. Çünkü izlenme oranları, şöyle bir istatistik vereyim mesela, kendi programımda vermedim ama %8.4 falan artıyormuş. Geçen sene öyle bir artmışlar.
Ben anladım senin bu yorumlarından tercihin nereye gittiğini anladım vallahi yavaş yavaş. <laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
Yani
Bu maçta da ona göre oyuncular farklı bir reaksiyon gösterebilirler diyorsun yani.
tabii şimdi rakipler de, yani zayıf olan takımlar da biraz daha motive olacaklar. Diğer takımlar, favori olan takımlar da motive olacaklar.
Evet.
Yani İngiltere'de zaten hakemlerden çok fazla konuşmuyoruz. Bu ara Süper Lig'de çok fazla konuşuyoruz. Şimdi West
Evet, zaten pandemiden dolayı çok dışarılarda böyle şenlikler falan olmasa da evden mutlaka bütün İngilizler bu maçları takip edecektir.
Oyunu itibariyle
Bu senin maçta 17:15'te zaten.
aynen öyle. Tabii canım, yani kesin takip edecekler. Daha fazla izlenecek. Onun bilincinde zaten.
Evet.
Oranın kültürü herkes tarafından biliniyor. Yani West Ham maçı kazanabilme ihtimali var. Kadrosu çok kuvvetli bir kadro. İyi de oynuyor. Özellikle büyük maçları, Londra derbilerini de izledik West Ham'ın. Çok zorlamışlardı Arsenal'ı, işte birçok karşılaşmalarını izledik. Sanırım Tottenham'la da bir maçları vardı. Güzel karşılaşmalar izletiyorlar bizlere. Kendinden daha zayıf olan takımlara karşı gol bulduktan sonra genelde rölantide oynayan bir West Ham görüyoruz. O yüzden yani burada ben West Ham tarafına sadece sistem kuponunda gittim Şükrü abi. Yüksek oranlı olarak 2-1 civarında belki kazanabilir diye ama 1-1'lik bir korkum olduğundan dolayı biraz daha idealleştirdim ben. Brighton'ın da burada karakter gösterebileceğini düşünüyorum. Çünkü onların da kaleyi bulan şutları çok yok, isabet olarak çok yok ama çok deneyen bir takım. Zaten şut atan da bir takım olduğunu biliyorsun. Kanatlarındaki oyuncular çok tehlikeli.
Hı hı. Evet.
Trossard özellikle beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Yani Brighton biraz problem çıkarabilir burada West Ham'a. 2-3 gol aralığında kalacak bir mücadele olarak yorumluyorum ben. 1.75 oranı var. Yüksek oranlı da dediğim gibi West Ham'ın galibiyeti, belki tek farklı bir galibiyeti değerlendirilebilir pazar günü.
Tamam. 2-0, 2-1 gibi ev sahibinin kazanacağını düşünüyorsun. İdeal tercih 2-3 gol olarak yüksek orandan öneriyorsun ama maçın da West Ham'a yakın olduğunu söylüyorsun yani.
Aynen öyle. Belki 1-1 çıkar diye işte. O 1-1 korkusuyla 2-3 gole.
Anladım. O yüzden 2-3 gol ideal olanıdır diyorsun yani.
Aynen. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim ben. Şahsım adına yine programda da söyledim. Arkadaşlarımıza, izleyenler olacaktır muhakkak. Ben pazar günü fikstürde bir problem varmış gibi gözüküyor. Çok çok ters de bitebilir maçlar. Dikkat edilmesini de tavsiye ediyorum.
Tabii. Aynen. Aynı tavsiyeyi ben de yaptım zaten. Doğru söylüyorsun. Ona göre mislileri her zamankinden daha ufak tutalım diye ben de uyardım.
Aynen öyle. Bir de Wolverhampton Tottenham mücadelesi var. Bu karşılaşmayla ilgili çok kısa hemen söyleyeceğimi söyleyeyim. Genelde Wolverhampton'ın iç saha mücadelelerinde kendinden daha kuvvetli takımlara karşı ilk yarıyı biraz daha temkinli oynadığını görebiliyoruz. Bu da yine istatistiklere de çok fazla yansıyor. Tabii Wolverhampton'ın eksikleri de Raul Jimenez hala daha o travmadan çıkmış değil. Sağlıklı olarak bir süre daha gelemeyecekmiş gibi gözüküyor West Ham tarafında, Wolverhampton tarafında.
Evet.
Tottenham tarafına baktığımızda da tam kadroya yakın bir Tottenham izleyeceğiz. Ama Jose Mourinho'nun da yine bu sene yapmış olduğu, daha öncelerde zaten yapıyordu da bu sene biraz daha Tottenham'a bunu işlemiş gibi gözüküyor. Genelde rakibin oyununa göre ikinci yarılarda, bazı karşılaşmalarda tabii ki de ilk yarılarda çok tempo yapıyor ama genelde böyle zor deplasmanlarda ikinci yarılarda attıkları gollerle kazanmayı bildiler. Mesela hatırladığım kadarıyla bir West Bromwich Albion maçı vardı. O da öyleydi.
Evet. Evet.
Birçok karşılaşma var aslında ama Tottenham'ın bu sezonki deplasman performansına güvenerekten aslında burada bir 0'dan 2 tercihi çok yüksek orandan öyle ufak misli kuponlarda değerlendirilebilir. Ama benim mesela kuponuma eklediğim bir Aynen, bir kuponuma eklediğim bir tercih daha var.
4.25 oranı var. Evet.
İşte bu ilk yarılarda biliyorsun Wolverhampton'ın iç saha maçlarında büyük küçük fark etmiyor. Majör, minör fark etmiyor maçları. Gol sesi çok az çıkıyor. Çok az pozisyon olduğundan dolayı.
İlk yarıda az gol olur diyorsun yani.
Şimdi bilmiyorum tabii. Evet, yani bilmiyorum şimdi bu maç gollerle başlar başlamaz onu bilmiyorum tabii de denk gelebilir yani.
Ya da olmaz.
Geliyor böyle şeyler biliyorsun.
Tabii erken gelen bir golle maç alev alabiliyor sonuçta.
Aynen öyle. Erken dakikada gelirse sıkıntı olabilir. Ben ilk yarıda değil de ikinci yarıda daha çok gol olur.
Evet, tam ben de onu diyecektim. 1.90 oranı var. İkinci yarıda daha çok gol diyorsun yani.
Aynen öyle. Yani 0-0 olabilir ilk yarı.
Tabii ilk yarı 0-0, ikinci yarı 1-0 bitse bile tamam işte gitti.
İkinci yarı aynen Tottenham golü bulur. İkinci yarı maç bitermiş gibi geliyor bana. Benim kafamdaki senaryo.
Güzel.
O yüzden ilk ikinci yarı daha çok gol olur. 1.90 mesela bunu da West Ham Brighton maçının toplam gol sayısı 2-3 golüyle.
2-3 golüyle beraber birleştirilebilir değil mi? 1.90'a 1.75, 3 küsür oran yapar zaten herhalde.
Evet. Katılıyorum. 3.30 falan yapıyor. O civar bir şey yapıyor. İsteyenler bunu böyle değerlendirebilir.
Tamam. İkinci tercihleri de sürpriz kuponlarda deneyebilirler.
Tabii. Aynen tabii. Şimdi bir de ideal olarak Wolverhampton Tottenham maçının ilk yarısı 1.5 altı da var mesela. Hani o iyice
Evet, ben de ona baktım. İlk yarı 1.5 alt mı diyeceksin acaba diye. Onun da oranı zaten 1.28'de açmışlar. 1.25'e düşmüş şu anda. Çok idealciler de bunu tercih edebilirler tabii.
ha o daha ideal.
İlk yarıda 2 gol çıkmazmış gibi. Doğru diyorsun.
Tabii aynen. Yani yaptığımız çalışmaya göre bu maçın ilk yarısında 2 gol çıkmış.
Tabii.
Değerli olursa
Yani çok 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 idealciler, oran yeterli diyenler kullanabilirler.
aynen öyle. Bir de West Ham United Brighton maçında da daha ideal düşünmek isteyenler mesela ilk yarıda gol çıkar bence o maçta.
Ha, onda da ilk yarı 0.5 üst.
Brighton.
Onun oranı daha güzel mesela. İlk yarı 0.5 üstün oranı 1.35. Bu da gayet ideal. O da mantıklı.
Evet, bu da mesela ideal olabilecek bir tercih. Hani 2-3 golü
Aynen aynen. Ben sevdim. Ben sevdim. Kuponlarımın birinde değerlendiririm bu ideal tercihlerini en azından. <laughs>
evet, mantıklı gibi gözüküyor yani en azından.
Tabii bunun ilk yarı 0.5 üstünü alsalar, öbürünün ilk yarı 1.5 altını alsalar, bir maçta kendileri ekleseler zaten 2.5 oranı bulurlar.
Çünkü West Ham büyük ihtimal 1.40 ya da 1.45 bir maç bulurlarsa, örnek veriyorum mesela Liverpool maçına işte 1.5 üstünde 1 derler çok fazla riske girmeden, örnek veriyorum.
Aynen aynen. Ha, aynen aynen. Ben de o maçın gollü olacağını düşünüyorum. Girmedim oran yok diye ama dediğin gibi Liverpool gollü bir maç sonunda yenebilir dediğin gibi.
Evet. Hazır söylemişken onu da söyleyeyim. Liverpool'dan şöyle işte West Bromwich Albion'un başına biliyorsun Sam Allardyce geldi.
Evet.
Şimdi o hoca her yere gidiyor geliyor vesaire. Biraz Mesut Bakkalvari bir transfer olduğunu da söylemiştim.
<laughs> Aynen.
Sürekli sağa sola giden bir hoca. Hatta Cenk Tosun'u Premier Lig'e getiren hocadır Sam Allardyce.
Evet. Evet.
Ama West Bromwich Albion'u o defansif kimliğinden çıkardı biraz Şükrü abi. O yüzden burada Liverpool karşısında bence dümdüz oynatır. Ondan dolayı
İşte yani o yüzden gollere katkı verebilir. Gollü bir maç olabilir yani.
ben Liverpool'un çok farklı kazanacağını düşünüyorum. Yani 4-1 gibi falan kazanacağını düşünüyorum.
Tamam, 2.5 üstünü alsalar zaten 1.28 işte.
Handikap
Bunu da birleştirdikleri zaman gayet güzel.
Evet, ideal olarak öyle olabilir tabii de işte ben biraz daha riske girecekler için söylüyorum. Şöyle bir tercih var. Handikap oynayabilirler. -2'den oynayabilirler mesela.
Ha.
1.70.
En az 2 handikap yapar. 1.75 oranı var, evet.
Yani 3-0 ya da işte 4-1 gibi.
3-0 4-1 gibi, anladım anladım, tamam.
Öyle. Bu da öyle bir tavsiyem olsun.
Tamam, sen Premier Lig köşemiz gibi oldun bizim bölümümüz.
Teşekkür ederim.
Şu an bir Premier Lig'den maçlara değindim. Benim de tam tesadüftür ki bu bültenime hiç Premier Lig'den maç almamıştım. Tehlikeli veya riskli gördüğümden dolayı çok da böyle düşük oran vermeyeyim diye. Ama Premier Lig konusunda da programımızı genişletmiş oldun. Teşekkür ediyorum kardeşim. Var mı son olarak söyleyeceğim bir şey? Daha fazla uzatmadan kapatalım.
Rica ederim. Zaten Premier Ligi yani yatsa da tutsa da ben yorumlamayı sevdiğim için biliyorsun, o yüzden
Senden sorulur. Evet. Evet diyorum ya, Premier Lig senden sorulur. Senden soramazlarsa gelir bana sorarlar. <laughs>
estağfurullah. Yani bizim takipçilerimiz de çok güzel takip ediyorlar ve çok güzel tahminlerde bulunan değerli dostlarımız var.
Tabii. Aynen.
Çok güzel de yazıyorlar böyle.
Tabii tabii, bizden daha iyi bilenler, tahmin edenler var. Biz sadece nacizane tahminlerimizi, önerilerimizi sunuyoruz. Kafalarına yatıyorsa değerlendiriyorlar zaten.
Tabii aynen öyle. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Yayınımıza katıldın, şeref verdin. Çok teşekkür ederiz. En kısa zamanda inşallah tekrar görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Estağfurullah. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar ve bol şans naçizane kardeş veya abi tavsiyesi.
Evet, çok teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkür ederim.
Tavsiyelerine uyacağız hep beraber inşallah. Evet sevgili dostlar, siz de yorumlarınızla ve beğenilerinizle desteklerseniz teşekkür ederiz. Bol bol beğeni yapanın bol bol kuponu tutsun diyelim. Hepinize iyi pazarlar, hoşça kalın, bol şanslar.